Arkadaşlar merhaba, ben Barış Hoca. Preposition videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videomuzda in, on, at ve by yapılarının nasıl kullanıldığını gördük. Şimdi ise diğer prepositionlarla devam edeceğiz. Bu dersimizde göreceğimiz ilk preposition'ımız above, üzerinde demektir. The clock is above the blackboard. Bu above ifadesini arkadaşlar on ifadesiyle karıştırmıyorsunuz. On ifadesinde yine üzerinde, üstünde demekti. Fakat on ifadesinde üzerinde dediğimiz iki nesne arasında temas olması gerektiğini söylemiştik. Zıttı below, altında demektir. Aşağısında. You can click the link below the video. Genelde YouTube videolarında duyarsanız videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Altında manasına gelen bir diğer ifadem under. The ball is under the table. My shoes are under my bed. Bir diğer ifadem across. Bir ucundan diğer ucuna. K-pop is popular across the world. Dünyanın her yerinde. She ran across the street. Yol boyunca, sokak boyunca koşu yaptı. After ve before'a gelelim. Bunlar aynı zamanda zaman bağlacıdır. Den sonra, Den önce. Burada after ile before zaman bağlacı olarak genelde karıştırılabiliyor arkadaşlar. Bunun karıştırılma sebebi ise after'ın den sonra yerine öğrencilerimizin sonra, before'u ise önce diye düşünmeleridir. Buradaki den ifadesini unutursak karıştırmamız da muhtemeldir. Örnek verelim. After I work, I do sport. Burada ise after, dıktan sonra manasındadır. Yaptıktan sonra, ettikten sonra. Zaman bağlacı durumundadır. Before she cooks, she washes her hands. Burada ise yapmadan etmeden önce, yemek pişirmeden önce ellerini yıkar. Preposition kullanımına gelelim. After lunch, I went sleeping. Before the meeting, he prepared the presentation. Toplantıdan önce sunumu hazırladı. Göreceğimiz bir diğer preposition ise against, e karşı manasına gelir. We fought against Allied powers in nineteen twenty-two. İtilaf devletlerine karşı savaş verdik. Along boyunca demektir arkadaşlar. During'i de verelim. During de boyunca demektir. Fakat along fiziksel olarak bir yer boyunca, yol boyunca manasına gelirken during ise esnasında, süresince, zaman ifadesi boyunca anlamı taşır. She walked along the beach. During ile ilgili örneğimizi de verelim. He worked during the morning. Bir başka örnek daha verelim. Kiwi, kivi kuşu sleeps during the day because the sunlight hurts its eyes. Gözlerini acıttığı için kivi kuşumuz gün boyu uyur. Bir diğer preposition'ım around, etrafında demektir. The moon goes around the world. Geliyorum bir sonraki preposition'ıma. Behind, arkasında demektir. Şuraya da yazalım. Around, etrafında, behind, arkasında. There's a nice dress behind the green one. Yeşilin arkasında çok güzel bir elbise var. Mağazada diyelim ki elbise bakıyoruz. Bir diğer preposition'ım in front of. Bu ise önünde demektir. I don't like people gossiping in front of me. İnsanların önümde, gözümün önünde dedikodu yapmasını sevmiyorum. Geliyorum bir diğer preposition'ım next to, bitişiğinde ya da adjacent to. TOEFL'a girecek arkadaşlarımızın bu adjacent to ifadesiyle karşılaşması muhtemeldir. Sözlüğümüzden verelim telaffuzunu da.
Adjacent.
Adjacent.
Bitişiğinde. The market is next to the cinema. Among ve between preposition'larına gelelim. İkisi de arasında demektir. Burada bileceğiniz husus şudur arkadaşlar. Eğer ki among kullanıyorsam ikiden fazla nesne vardır ya da durum. Between'de ise iki durum ya da nesne vardır. Among the students, Jesse is the most hardworking one. Öğrenciler arasında içinde Jesse en çok çalışanı. Our house is between the bank and the museum.
Diğer bir preposition'ım near. Bununla beraber beside de kullanılabilir. Yanında demektir. Is there a pharmacy near here? Yakınlarda bir eczane var mı? Down, aşağıya, up, yukarıya demektir. The lift is going up. Asansör yukarı çıkıyor. Preposition durumunda kullanımında da right, sağ, left ise sola demektir. İsim manasında ise sağ ve sol demektir. Devam ediyorum. From, then, how far is it from here to Ankara? Buradan Ankara ne kadar uzaklıkta? Inside, içine, içinde. Outside, dışında. What is inside the envelope? Envelope zarf demektir. Zarfın içinde ne var? Şöyle aşağı inelim. Bir diğer preposition'ım into ve onto. İkisi de yönelme belirtir. E, A. She got into her car and drove away. Arabasına bindi ve uzaklaştı. He climbed onto the roof to get a better view. Daha iyi bir görüşe sahip olmak için çatıya tırmandı.
Off, dan, den manasına gelir. She will get off the bus at the next stop. Opposite, karşısında. Adam took the seat opposite her. Onun karşısına oturdu. Bir diğer ifademiz ise over, üzerinden demektir. Three planes flew over Antalya. Üç tane uçak Antalya'nın üzerinden uçtu. Through, içine, içinden. They were riding through a forest. Ormanın içine doğru sürüyorlardı. We passed through the tunnel. Tünelin içinden geçtik. Bir diğer ifademiz ise throughout. Bu da boyunca, bir şeyin tamamında. He remained in Paris throughout the war. Savaşın süresince, savaş boyunca Paris'te kaldı. Till ve until e kadar demektir. She will work until five o'clock. Saat beşe kadar çalışacak. Bir de sizler için arkadaşlar genel olarak bazı preposition'larla beraber kullanılan yapıları listeler halinde hazırladım. Bunlara da değinmek istiyorum. Bazı arkadaşlarımız çalışırken bunların önünde liste halinde olması onlar için daha kolay oluyor.
Bunlardan da birazcık bahsedelim. Örneğin in'le kullanılan preposition'lar: In vain, boşuna, beyhude, in pain, acı içerisinde, in silence, sessizlikte, sessizce, in tears, gözyaşları içinde, in cash, nakit olarak, in debt, borç içinde, in touch with, bir şeyle temas halinde, in return for, bir şeyin karşılığında, karşılığı olarak, in pieces, paramparça, in conclusion, sonuç olarak, in favor of, bir şeyin ya da birinin lehine, in demand, talep gören, revaçta, in charge of, bir şeyden sorumlu, in error, yanlışlıkla, in short, kısaca, özetle, in turn, sırayla, nöbetleşe, değişerek, in trouble, başı belada, in advance, önceden, in general, genel olarak, in captivity, esir, tutsak, tutsak biçimde, in fashion, modaya uygun, in practice, uygulamada, in person, şahsen, in danger, tehlikede, in progress, devam etmekte olan, ilerlemekte, in time ise zamanında. On'la kullanılan preposition'lara da bakalım. Daha doğrusu on preposition'ı ile kullanılan ifadelere de bakalım. On average, ortalama, on a diet, rejimde olmak, on the tip of, bir şeyin ucunda, örneğin dilimin ucunda, on the tip of my tongue, on sale, satışta, on the point of, yapmak, etmek üzere, on, be, on behalf of, birinin adına, on loan, krediyle, on foot, yürüyerek, on purpose, kasten, on board, uçakta ya da gemide, on holiday, tatilde, on fire, tutuşmuş, yanmakta olan, on strike, grevde ve on a tour'da, turda şeklinde. Geliyorum out of'la kullanılan ifadelere. Daha çok sız siz manasına gelir out of. Şöyle topluca görelim.
Out of luck, şanssız. Out of practice, antrenmansız. Out of question, söz konusu olmayan, sorgulanamaz biçimde. Out of tune, uyumsuz, ahenk içinde olmayan. Out of sight, görüş dışında, gözden kaybolmuş. Out of place, yersiz, uygunsuz. Out of breath, nefesi tükenmiş, nefes nefese. Out of order, bozuk, çalışmayan. Out of reach, ulaşılamayan, erişilemeyen. Out of debt, borçsuz, borcu olmayan. Out of work, işsiz. Out of date, tarihi, kullanımı geçmiş. Out of season, sezon dışı, mevsimi geçmiş. Out of control de kontrol dışı, kontrolden çıkmış. Bunların dışında özellikle TOEFL ya da I E L T S'e girecek arkadaşlar writing yaparken ya da konuşurken sık sık bu preposition hatalarını yapıyorlar. Benim size tavsiyem buradaki yapıları, fiilleri, isimleri ya da sıfatları öğrenirken eğer ki bu, bu ifadeler birer de preposition barındırıyorsa bunları da beraberinde öğrenmenizdir. Bunlara da bir göz atalım. To be afraid of, scared of, frightened of ya da terrified of something, bir şeyden korkmak. To be interested in ya da to be keen on something, bunlar doing something de olabilir. Bir şeye ilgi duymak ya da bir şey yapmaya ilgi duymak. To be anxious about something, bir şeyden endişeli, tedirgin olmak. To be good at something ya da to be good at doing something, bir şeyde başarılı olmak veya bir şey yapmakta etmekte başarılı olmak. To be bad at something, bir şey yapmakta etmekte kötü olmak, başarısız olmak. To be angry with somebody, birine kızgın olmak. To be angry about something ise bir şeye kızgın olmak. To be full of something, bir şeyle dolu olmak. To be disappointed with, at ya da about something, bir şeyden dolayı hayal kırıklığına uğramak. To be fed up with, bir şeyden ya da birinden bıkmak. To be different from, den farklı olmak, bir şeyden. Burada arkadaşlar bu ifadeler preposition, preposition'la kullanıldığı için arkasından eğer ki bir fiil gelecekse bunları da gerund yani verb ing formunda kullanmam gerektiğini unutmuyorum. To be sorry, to be sorry about a situation, bir durumdan dolayı üzgün olmak. To be sorry for ya da about doing something, yaptığı bir şeyden dolayı üzgün dilemek ya da üzgün olmak ya da özür dilemek.
To be responsible for, bir şeyden sorumlu olmak. To be made of ve from, bir şeyden yapılmış olmak. To be impressed with or by, bir şeyden, birinden etkilenmek. To be shocked, bu da birinden etkilenmek ya da bir şeyden şoke olmak, şaşırmak. To be fond of something, bir şeye düşkün olmak. To be capable of, bir şeyi yapabilir olmak. To be married to someone, biriyle evli olmak. Eğer ki biriyle evlenmek manasında fiili kullanacaksanız marry fiilini, o zaman herhangi bir preposition getirmiyorsunuz arkadaşlar. Devam edelim. To be famous for it's something, bir yerin ya da birinin bir şeyle ünlü olması. Explain something to somebody, birine bir şey açıklamak. Şurayı düzeltelim. Eğer ki explain'den sonra direkt nesne olarak somebody ifadesini getirirseniz bu ifade yanlış olur arkadaşlar. Accuse someone of something, birini bir şeyden dolayı suçlamak. Arrive at ya da in somewhere, bir yere varmak. Die of ya da from, bir şeyden dolayı ölmek. Dream of something, bir şeyin hayalini kurmak. Crash into, walk into ve drive into something, bir şeye çarpmaktır. Walk into, yürürken çarpmak ya da drive into, araba sürerken çarpmak, toslamak. Belong to, birine ya da bir şeye ait olmak. Depend on something, bir şeye bağımlı olmak. Agree with, biriyle, agree with someone, biriyle aynı fikirde olmak. Apologize to someone for something, birinden bir şey için özür dilemek. Divide into, bir şeye bölmek. Congratulate someone on something, birini bir şeyden dolayı kutlamak. Insist on, ısrar etmek. Lack of something, bir şeyin eksik olması. Shout at ve shout to, bu da birbirine karıştırılan iki ifadedir. Shout at de birine bağırmak, ona azarlamak manasında kullanılırken shout to birine yüksek sesle seslenmek, onu çağırmak manası taşır. Take part in, bir şeye dahil olmak, katılmak. Laugh at something, bir şeye gülmek. Phone, call, text, email gibi ifadeler arkasından herhangi bir preposition almaz arkadaşlar. Doğrudan kişi nesnesini getirebilirsiniz. Pay for something, bir şey için ödeme yapmak. Devote to, kendini bir şeye adamak. Reason for something, bir şeyin sebebi. Yani bunu tutup da reason of something diye kullanmıyorsunuz. Suffer from, bir şeyden acı çekmek. Think of ya da think about, bir şeyi düşünmek. Know about something, bir şeyi bilmek.
Remind of bir şeyi hatırlatmak. Smile at bir şeye gülümsemek. A need for ya da a demand for bir şeye olan ihtiyaç. A cause of bir şeyin nedeni, sebebi. Advantage of bir şeyin avantajı. Bunu eğer ki there is an advantage şeklinde kullanmak istiyorsak arkasından of yapısı gelmez. O zaman to. Bir şeyin avantajı vardır. There is an advantage to. Damage to bir şeyin hasarı. A solution to, a key to, an answer to. Burada eğer ki bir şeyin çözüm, anahtar ve cevabı varsa bu ifadelerin arkasından to getiriyorum. Experience of something bir şeyin tecrübesi. Knowledge of something de bir konu hakkındaki bilgidir arkadaşlar. Bunları dilerseniz listeler şeklinde çalışabilirsiniz. Bizim size önereceğimiz bu ifadeleri birer kez okuduktan sonra, listeleri çalıştıktan sonra bunlarla ilgili cümle kurmanızdır. En kalıcı yöntem, ileride bunları gördüğünüz zaman size en etkili şekilde hatırlatacak yöntem bu cümleleri yazmanız ve gördüğünüzde bunları da tanıyacak olmanızdır. Preposition videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.